Merhaba arkadaşlar. Sizinle en son cümlede anlam konusunu işlemiştik. Cümlede anlam konusunda amaç sonuç cümleleri, neden sonuç cümleleri, koşul sonuç cümleleri, üslup cümleleri, öneri cümleleri, tanımlama cümleleri, kinaye cümleleri şeklinde birçok cümlede anlam alt başlığı görmüştük. Şimdi bu konu hakkında sizinle birlikte test çözelim istedim ve test çözümüne başlayalım arkadaşlar. Bu metinde numaralanmış cümleler ile ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez demiş. Şimdi burada fark ettiyseniz önce yaptığım şey ne oldu benim? Öncelikle koyu olan, koyu yazılmış yeri okudum. Çünkü neden? Paragraf sorularında önce koyuyla yazılmış soru kökü okunur. Daha sonra metin okunur arkadaşlar. O yüzden buna dikkat ederek sorumu çözmeye başlıyorum. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerin hangisi söylenemez demiş. Söylenemezin altını çizmiş. Bakın bu önemli. Şimdi hangisi söylenemez dedi. Süreli seçeneklere baktığım zaman birinci cümlede, ikinci cümlede, üçüncü cümlede, dördüncü cümlede şeklinde ibareler var. Bu yüzden ne yapacağım? Ben bunları eşleştirerek gidebilirim. Normal şartlarda bunu okuduktan sonra paragrafı okuyup öyle seçenekleri okuyacaktım. Fakat burada seçenekleri okuyup paragrafla eşleştirme yapmam istendiği için önce şıkları okuyorum. Birinci cümlede yazarın kahramanlarıyla ilgili nesnel davranamadığı aktarılmıştır. Nesnel olmadığı söyleniyor. Bakalım. Yazar bu romanında bazen kendini tutamaz, olaylara ve kişi tasvirlerine kendi duygularını katardı. Demek ki nesnel davranamaz. Evet, birinci cümle için söylenebilir. Doğru. İkinci cümlede kendinden önceki cümle ile ilgili örnekler verilmiştir. Romanın kahramanından bahsederken zavallı esir, diğer kahramanlar içinse muzır kadın, murdar, vahşi gibi nitelemeler yapardı. Bakın, kendi duygularını katardı diyor ve bunun örneklerini veriyor ikinci cümlede. O yüzden bu da söylenebilir. Eliyoruz. Üçüncü cümlede romancılığımız karşılaştırılarak aktarılmıştır demiş. Bakalım üçüncü cümlemize. Bu durumu o günün romancılığı için normal karşılamak gerekir diyor. Evet, romancılığı karşılaştırarak o günün şartlarıyla karşılaştırıyor. O yüzden bu seçeneğimizi de eliyorum. Geriye D seçeneğim kalıyor. Dördüncü cümlede romancılığın tanımı yapılmıştır. Çünkü romancılık bizde henüz emekleme çağında bile değildi. Bugün o tür romanlar yazmak ise tam anlamıyla geriye dönüştür. Bu karşılaştırmanın devamını yapmış. Burada herhangi bir tanım yok. Cevabımız o yüzden Denizli olacaktı arkadaşlar. Devam edelim.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde amaç-sonuç ilişkisi vardır demiş. Amaç-sonuç ilişkisi. Neden sonuç ve amaç sonuç cümlelerini görmüştük. İkisini birbirine karıştırmıyoruz, dikkat ediyoruz. İkisinde de iki tane yargı vardı. Amaç sonuç cümlelerinde bir amacımız oluyordu. O yüzden o ikinci yargı gerçekleşmemiş oluyordu. Neden sonuç cümlelerinde iki yargı da gerçekleşmiş oluyordu. Hatırlarsanız bunu bu şekilde kodlamıştık. Şimdi bakalım sorumuza. Camın ham maddesi olan kumun yapısında bulunan silisyum dioksit yüksek sıcaklıkta erir. Yüksek sıcaklıkta eridiğini söylüyor. Burada ne neden sonuç var ne amaç sonuç var. Sadece bir bilgi veriyor. Camın dayanıklı olmasını sağlamak, yumuşaklığını arttırmak ve ona renk katmak için içine çeşitli maddeler katılır. Bakın burada ne var? 1, 2, 3 tane ne var? Yargı var. 3 yargı, 4. yargıda artık bir sonuç. O yüzden bakın burada camın dayanıklı olmasını sağlamak amacıyla, yumuşaklığını arttırmak amacıyla ve ona renk katmak amacıyla içine çeşitli maddeler katılır. Gördüğünüz gibi bu rengini değiştiriyor mu, ona renk katıyor mu bilmiyoruz. O camın daha dayanıklı olmasını sağlıyor mu bilmiyoruz. Ama amaç bunları yapmak. O yüzden 2 olacak cevabımız, fakat diğer seçeneklere de bakalım. Türklerde cam sanatı Selçuklarla başlar ve İstanbul'un alınışından sonra Osmanlı döneminde gelişir. İstanbul ve çevresinde 14. yüzyılın başlarında Çeşmi Bülbül adı verilen bir cam çeşidi yapılmaya başlanır. O yüzden bakın buralarda sadece bilgi verilmiş, zaten herhangi bir amaç sonuç, neden sonuç cümlesi yok. Zaten bizden de amaç sonuç cümlesi istiyordu. Cevabımız Bursa olacak bu yüzden. Şöyle, aşağıdakilerden hangisi bu cümleyle anlamca çelişir demiş. İleri gitmeye devam edeceğiz, yeni kapılar açacağız, yeni şeyler yapacağız. Çünkü biz meraklıyız ve merak bizi geliştirir demiş. Merak eğitimin ve öğrenmenin en temel duygusudur. Merak, insanın başına türlü belalar açabilecek kontrolsüz bir özelliktir. İnsanoğlu bugünkü gelişme içindeki merak dürtüsüne borçludur. İnsanı yükselten iki güçlü destek vardır: azim ve merak. Şimdi burada azime zaten değindiği için, şurada azim dediği için D seçeneğini ben eliyorum. İnsanoğlu bugünkü gelişme içindeki merak dürtüsüne borçludur dediğimiz zaman içindeki merak dürtüsüne borçlu tamamen o merak duygusu değil, ileri gitmek için, ilerlemek için, gelişmek için diyor. O yüzden C'yi de eliyorum. Merak eğitimin ve öğrenmenin en temel duygusudur. Eğitimin ve öğrenmenin temel duygusu Sadece bu değil, başka şeyler de olabilir. Yeni şeyler yapacağız. Çünkü biz meraklıyız ve merak bizi geliştirir diyor. Meraklı olduğumuz için evet var ama sadece bu mu bilmiyoruz. O yüzden A seçeneğini de eliyoruz. Cevabımız Bursa olacaktı arkadaşlar. Bu cümleden ceviz ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılabilir demiş. B vitamini, gümüş iyonu ve demir gibi mineral yönünden zengin olan ceviz, yüksek tansiyona ve kolesterole de iyi geliyor. Yüksek tansiyona, kolesterole iyi geliyor. B vitamini, gümüş iyonu ve demir gibi mineraller yönünden de zenginmiş. Kesin olarak çıkarılabilir diyor. Çeşitli mineralleri içerir ve birçok hastalığa iyi gelir. Evet, mineral içerir diyor. Çeşitli işte B vitamini, gümüş iyonu, demir gibi mineralleri içeriyor. Evet, birçok hastalığa iyi geliyor. Birçok hastalık, yüksek tansiyon 1, kolesterol 2, birçok hastalık. Cevap Adana olabilir fakat diğer seçeneklere de bakalım. Tadının güzelliği ve içerdiği vitaminler diğer besinlerden farklıdır dediğimiz zaman diğer besinlerden farklı mı değil mi, diğerleriyle herhangi bir kıyaslama yok. O yüzden B seçeneğini eliyoruz. Tansiyonu düşürür, sindirimi kolaylaştırır. Yüksek tansiyona iyi geliyor fakat sindirimi kolaylaştırıp kolaylaştırmadığını bilmiyoruz. O yüzden C'yi de eliyoruz. Birçok vitamini içerdiğinden insan sağlığı için vazgeçilmezdir. Birçok vitamin içerdiği doğru fakat insan için vazgeçilmez mi? Ona dair paragrafta. Bakın böyle sorularda kendi düşüncemiz önemli değil. Kesinlikle önemli değil. Önemli olan metinde ne verildiyse o. O yüzden D seçeneğini de eliyorum. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Bakalım, bakalım. Kışın dokunmatik telefon kullanmak tam bir işkencedir. Burada işkence olduğunu söylemiş fakat gerekçesi verilmiş mi? Devam edeceğiz. O şekilde devam edeceğiz. Devamında gerekçesi verilmiş mi? Bakalım. Telefon etmek ve mesaj yazmak istediğimizde eldivenlerimizi çıkarmak zorunda kalırız. Çünkü parmağımız ve ekran arasına giren kalın yünlü bir eldiven kurulmuş olan mükemmel bağlantıyı öldürür. Çok güzel. Bakın burada ne yapmış? Gerekçesini vermiş. Eldivenimizi çıkarmak zorunda kalırız çünkü. Gördünüz mü? Burada evet iki seçeneği kesin var. Şimdi iki seçeneği var dedik. İki şurada var, iki burada var. Buralarda yok. O yüzden D'yi ve C'yi eliyorum. Devam edelim. İşte bu noktada bir ürün bulunmuş. Burada zaten herhangi bir şeyden bahsedilmiyor, bir şey yok. Özel olarak üretilen bir eldiven parmak uçlarındaki metal bölümler sayesinde insanları bu sıkıntıdan kurtarıyor. Evet, gerekçesini vermiş parmak uçlarındaki o metal bölümler sayesinde.
Özel olarak üretilen bir eldiven varmış ve onun sayesinde ne yapıyor? Parmak uçlarındaki metal birimler sayesinde insanları bu sıkıntıdan kurtarıyor diyerek ne yapmış? Gerekçesini de söylemiş ve bu yüzden cevabımız 2 ve 4 olacaktı arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazar kendi duygularını katmıştır demiş. Hemen bakalım. Şair olmayı en güç, en erişilmez bir şey olarak düşündüğümü, şairliği yıllarca özlemle hayal ettiğimi şimdi duygulanarak hatırlıyorum. Nitekim ilk denemelerim de şiir değil nesir olmuştur. Şimdi şiir değil nesir olmuştur. Buna baktığımız zaman bu kanıtlanabilir bir bilgi mi? Evet, kanıtlanabilir bir bilgi. Bu nesnel bir bilgi. Annem Birinci Dünya Savaşı'nın müterakkisi sıralarında beni Galatasaray Lisesi'ne o zamanlar henüz Mektebi Sultani yatılı olarak vermişti. Yatılı olarak verdiğini söylüyor. Kendi fikri değil bakın. Olan nesnel bir şey söylüyor. İlk yazım evden ayrılışımdan duyduğum üzüntüyü anlatıyordu. Yazının içeriğine baktığımız zaman yine bir nesnellik söz konusu olur. O yüzden bakın şunların hepsi baktığımız zaman kanıtlanabilir nesnel ifadelerdir. Fakat şairliği yıllarca özlemle hayal ettiğimi şimdi duygulanarak hatırlıyorum dediğimiz zaman cevabımız Adana olacaktı. Çünkü orada öznel bir ifade var. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde örtülü anlam yoktur? Toplantıya katılanların hemen hemen hepsi bana karşı çıktı. Örtülü anlam yoktur diyor. Örtülü anlam neydi? Bir cümle içerisinde bahsedilenin dışında bir anlam çıkarabiliyorsak o cümlenin içerisinde örtülü anlam var demektir. Toplantıya katılanların hemen hemen hepsi bana karşı çıktı dediğimiz zaman toplantıya katılanlar varmış, bir de toplantıya katılmayanlar değil mi? Hemen hemen hepsi bana karşı çıktı. Hemen hemen hepsi bana karşı çıktı dediği zaman bir kısmı da karşı çıkmamış değil mi? O anlamı çıkarabiliyoruz. O yüzden A seçeneğinde var. Takımın yediği son gol babamı bile çıldırttı. Başkalarını da çıldırtmış, babasını bile çıldırtmış. O yüzden burada da var. B seçeneğinde eliyoruz. Bazen bir kişi olmadığında bütün dünya boşalmış gibi gelir. Burada yok gibi devam edelim. İnsanlar artık bayram tatillerinde büyüklerini ziyarete gitmiyor. Artık gitmiyor. Eskiden gidiyormuş, şimdi gitmiyor. D seçeneğini de eledim. Bir tek arkadaşlar C seçeneğinde bakın örtülü bir anlam bulamadım. Bu cümleden aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? İnsanlar çoğu zaman başının üstündeki gözlüğü arayan dalgınlar gibi mutluluklarını arayıp dururlar.
İnsanlar uzaklarındaki mutluluğu bulmaya çalışırlar. Ulaşılabilir mi buna? Evet. Ulaşılır mı? İnsanlar çoğu zaman başının üstündeki gözlüğü arayan dalgınlar gibi mutluluklarını arayıp dururlar. İnsanlar uzaklarındaki mutluluğu bulmaya çalışırlar. Bulmaya çalışmıyorlar arkadaşlar. Mutluluklarını arıyorlar, bulmaya çalışıyorlar. O yüzden burada o uzaklarındaki mutluluk değil, aslında bakın başının üstündeki gözlüğü arayan dalgınlar gibi dediği için aslında o mutlulukları onların çok yakınlarındadır. Uzaklarında değildir. O yüzden A seçeneğine tam anlamıyla ulaşamıyoruz ama diğer seçeneklere de bakmamız gerekiyor. Mutluluk insanlar için ulaşılmayan bir durak gibidir. Evet, buna ulaşabiliriz çünkü insanlar için ulaşılmayan bir durak gibidir. Hani ulaşılmaz evet ama uzak veya yakın değil. Hani durak olabilir. Buna ulaşabiliyoruz belki. Şöyle eleyelim. İnsanlar yaşamlarında genellikle arayış içerisinde olurlar. Evet, mutluluğu aradıklarına göre demek ki bir arayış içerisindeler. C'yi de eliyoruz. İnsanlar çoğunlukla içinde oldukları durumun farkında değildirler dediğimiz zaman içinde bulunduğumuz durumun farkında değiller. Çünkü aslında başının üstündeki gözlüğü bulacak kadar yakınlarında belki mutluluk ama bunun farkında değiller diyor. Bakın bunu da söylediğimiz için D seçeneğini de eliyoruz. Cevabımız Adana. Devam edelim. Bu açıklamayı karşılayan atasözü aşağıdakilerden hangisidir? Çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra çevresindeki insanların davranışlarına dikkat etmeye başlarlar. Çocukların içinde bulundukları ilk sosyal ortam ailedir. Çocuklar en çok aile ortamında bulunurlar ve aile bireylerinin özelliklerini sünger gibi çekerler. Bu açıklamayı karşılayan atasözü. Ağaca çıkan keçinin dala bakan oğlağı olur. Evet, aslında tam da bu. Çocuklar belli bir yaşa geldikten sonra çevresindeki insanların çünkü davranışlarına dikkat ederler. O yüzden ağaca çıkan bir keçinin dala bakan oğlağı olur. Tabii ki o da ağaca bakar, ona çıkmaya çalışır. Öyle hedefleri olur. Tam olarak aslında aradığımız bu ama diğer seçeneklere de bakıyoruz. Oğlan dayıya kız halaya çeker. Burada belli bir ayrım yaptığı için tam anlamıyla istediğimiz atasözü bu değil. Ananın bahtı kızına, sadece kız olarak düşünmeyelim bunu. Yani o yüzden bu seçeneği de eliyoruz. Yoldan kal, yoldaştan kalma, arkadaşlıktan bu bahsediyor zaten. D seçeneğini de eliyoruz. Cevabımız Adana olacaktı. Aşağıdaki atasözlerin hangisinin konusu yanlış verilmiştir? Eşek çamura bir kere batar, deneyim.
Evet, doğru verilmiş. Eşek bir kere çamura batar, daha sonrasında deneyim kazandığı için bir daha batmaz anlamında. Başak büyüdükçe boynunu eğer, alçak gönüllülük. Evet, Başak, yani siz ne kadar hani zengin olursanız, ne kadar büyürseniz, tanınırsanız, ünlenirseniz alçak gönüllülüğü elden bırakmamanız gerekiyor ve boynunuzu o kadar mütevazi olmanız gerektiğini söylüyor aslında. O yüzden B seçeneğini de eledik. Doğru verilmiş çünkü. Körle yatan şaşı kalkar. Model alma. Evet, model alma arkadaşlar. Eledik. Deve boynuz ararken kulaktan olmuş uyanıklık. Hayır arkadaşlar, bu zaten yanlış verilmiş. Cevabımız Denizli olacaktı. Evet, soru çözümümüzün sonuna geldik. Siz de evde bu konu hakkında bol bol test çözerek konuyu pekiştirin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.